Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Horizon Zero Dawn'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, kampa
<sighs> Scrabbling a bit.
baskına gidiyoruz dostlarım. Şu anda her şeyimiz full mü? Full. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi kampları yok edeceğiz. Şuradan bir tane daha sevap. Burası yakın bir bölge çünkü. Şunu alalım.
Fight or run.
There! Watcher!
Ne oluyor? Hadi başlıyoruz. Neredesin lan? Kaçmak yok oğlum. Kaçmak yok, gebertirim valla. Hadi gidiyoruz. Geliyorlar.
Get to cover, Braves!
Evet. Bunları lootlamadan hayatta gitmem. Çünkü bunlar bana şey veriyor. Level atlatmak için. Evet, hadi gidiyoruz. Şuradan bir...
Fear the power of the shadow.
Bu da değil. Bu. Can veriyor. Şunları bir alalım. Hadi gidelim. Şimdi. Yukarıdan mı? Nereden lan? Daha buraya bitme. Aa, burası daha bitmemiş ki.
A gift from the shadow.
What a relief!
For the sacred land.
We did it! Nora always come through. I'll take it.
Ha, bitmiş.
Şunu da alalım. Evet, diğer kampa doğru yolculuğumuz başlasın da nereden? Fark etmez. İkisi de aynı yer zaten. 200 metre varmış ikisine de. Hadi gidelim.
We're finished here.
Aynen öyle. Önden ben gidiyorum. Arkadan onlar gidiyor. Şimdi 200 metre, 120 metre. Yavaş.
I'm out.
Senin timingine tüküreyim ben. Nasıl bir yapay zekasın sen? Ulan hayvan sıkıyorum, sıkacağım ya. Direkt çek eğiliyor. Ulan böyle bir timing olabilir mi ya?
Look at this.
Bu ne lan? Oha. Toplamaz mıyım seni ya? Senin canını yerim ben. Hadi gidelim. Evet, elini. Şimdi. Arkana bak. Sağına soluna bak.
We're down, but we're not out.
Kapıyı açtım, gelin. İçime gelip bomba atmak ne lan? İçime gelip bomba attılar ya. İçimde patlattılar bombayı, yemin ediyorum. Bir daha. Bir daha mı gideceğim? Yok. Yani buradayım zaten. Tamam. Senin ağzına headshot atarım ağzına. Hani neredesiniz? Kimse yok. Nerede bunlar lan? Az önceki hataya bir daha düşmemem lazım.
Ne lan? Nereden sıkıyorsun? Aha orada. Haha, ağzına soktum oku. Ağzına sokarım vallahi oku.
Get behind cover!
Nerede lan bu?
Dawdling and search.
Ben oradan gelmedim mi?
Got up there in a hurry.
Never count the Nora out.
I knew we could do it. Look what we did! Never count the Nora out!
Burası da bitti. Evet, şimdi diğer yere. Lan aşağı düştüm. Şunları toparlayalım, gidelim.
This'll be useful later.
Ha. Bu değil bu.
Just a memory now.
Şimdi burada içeride vardır bir şeyler. Oy oy oy, bir de büyük tedarik sandığı neymiş ya. Oy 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 oy, alırım. Alırım. Affetmem. Aha. Şunu da alayım. O neymiş lan? Orada da bir şey var. Son kez onu da alıp gidiyoruz. Nora'nın intikamıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet, 5 tane. Oba aldık. Şimdi bir saniye. Kısaca hemen şu taşıma kapasitesi yok da. Evet, onun bir sürü şey verdi. Bir onu mu vermedi? Neyse bakacağız. En sonunda bakarız. Evet, şimdi son bir tane kamp kaldı. Bu arada. Onun da şu...
Gotcha!
Oha, ben ölmedim mi? Vallahi öldü sandım, bıraktım.
See that?
Bir de elektrik çarpıyor bak hala ya. Alsana kızım. Aldım, tamam. Şunu da alayım. Gidiyoruz. En sevdiğim güneş. Aha, şunları alalım. Gözcüyü öldürmüş manyaklar. Kendi şeylerin ırkını öldürüyorlar ya. Hadi bakalım. Son kampa doğru gidiyoruz ama ilk öncelikle aynı silah lan bu. Neyse. Hadi gidelim. Aynı silah galiba ya. İkisinin şeyi de bitiyor aynı anda. Şunu alayım, ateşi.
Hear you!
Geberir misin?
Calm.
Company. Trouble! We need that signal up!
Bak ölmüyor daha ya. Neredesiniz oğlum? Hadi. Ha. Baba savaş baltasıyla geliyor bak. Neredeler lan? Aha geliyorlar.
Follow my lead.
Headshot bro.
Don't let up now! Down! Don't run out. Fight!
Bleed them!
My ass is trying to capture
Their fire! Read the Shadow demands it! Feet on the ground!
Öldürdüm onu.
Got him over here!
Bu da tamam.
Keep them in your sights!
Daha kaldı mı oğlum?
I knew we could do it.
At last!
Always have faith in the Nora!
I knew we could do it.
Evet, 12 seviye olduk bu arada. Ayıptır söylemesi. Evet, şimdi burayı bir yağmalayalım. Çökelim buraya. Evet. Dur. En yüksek kuleye git. Ama ilk önce şunları bir toparlayalım ya. Şu anda şurada da bir şey var. Onu da alalım. Ondan sonra dur yavrum. Lan alsana.
The hunt is over.
Tamam, gideceğim. Gideceğim. Ulan o kadar öldürdük. Bırakın da açık. Yağmalayalım.
I can't spare the weight.
Ya tay taşın onun. Evet. Hadi gidelim. Şimdi o değil de ben bu kadar eşya aldım. Hazine kutusu falan cart curt. Bunları bir alalım.
Bunu da aldım. Bunu da aldım. Başka? Bunu alamıyorum. Yer yok çünkü. O kadar malzeme olmaz. Evet, şimdi bir de level atladık. Şimdi ben bitki uzmanı iki kat şifa kesesinin kapasitesini 2 katına çıkartır. Bunu alalım mı? Aldım, geldi. Şimdi uzman oymacı neymiş lan? Yağma şansını arttırırmış. Uuu. Neyse. Alacağız. Hepsini alacağız. Hepsini alacağız. Şimdi kritik bir şey vardı ya. Onu aldık mı biz? Almışız. Tamam. Hadi gidelim. Şimdi şöyle bir basmak istiyorum. Bir de son kez özür diliyorum. Bir pardon. Bakalım. Bu neymiş? Ateşmiş. Yemez. Devam. Ama bu silahlar galiba ikisi de aynı. Jarjası avcı yayı, avcı yayı. 50, 50. Bu daha iyi. Bu bir tık yani, bir tık iyi. Öyle diyeyim yani. Şimdi neyse. Buradan da ekipmanlarımızı fullleyebiliyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Şunu da fullleyelim. Tamam. Hadi gel. Envanter ne ya? Ne istiyorsun yine? Heh. Şunu aldım. Tamam. Haydi bakalım. Go. Evet. İnşallah tilki milki bir şey çıkar da önümüze. Onlar da mıncıklarız giderken. Aha, 2 level oldu. Tamam. 2 level artık bak, 2 level depolayabiliyor. Yani Q'ya basınca da canımız şey yapacağız. Şimdi bu domuzcuklar nerede ya? Tilki olur, domuz olur. Hindi olmasın. Aha.
And one of these.
Bunlar bizden mi? Bizden herhalde bunlar ya. Aynen öyle, bizden bunlar. Heh.
The camps have been dealt with. Now to the Ring of Metal.
Kampa icabına bakıldı. Şimdi metal çemberi. Düşmanı koruyan yüksek duvarları tırmanmak zorundayız.
Its high walls protect the enemy.
Eğer fark edersek ateş altında kalırız.
We'll have to scale the height. Under fire if we're detected.
I have another idea.
Their base has a weakness.
Beni yalnız gönderip bundan faydalanayım.
Send me in alone, and I'll exploit it. If I'm successful, I'll blow a hole in those walls big enough for the entire war party to charge through.
Aynen öyle.
Sounds like a plan. So long as I get to come with you.
A war chief should be grateful for two arrows so eager to spring from the bow. Yes, Varl. Go with Aloy as her spearmate, but be vigilant.
Arkadaşlığı yap.
Yes, War Chief. I will.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Go now.
Şimdi gidin.
We wait on your signal.
Sinyallerinizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Nereden? İnşallah hızlı koşar bu manyak.
You do have a plan, right?
Oğlum sen git git ya.
You followed me this far, even into the ruins. I thought you trusted me.
I do, but how would you know that this base has a weakness?
Patience, Varl. You'll know soon enough.
Bu çocuk bana mı asılıyor? Bana mı öyle geliyor? Ha burada.
Up you go.
Çık bakalım. Lan. Benim oraya çıkmam lazım. O çıkıyor ya. Ben onu taşıyorum ya.
Take my hand.
Elimi tut. Ulan var ya bu da fırsatçı ha. Aşağı atla ya.
We've got company! Ugh. Yeah! Yeah! You will perish. Yeah!
Onu da sen öldür. Yanında adam var, ona sıkmıyor, bana sıkıyor ya. Yanında adam var, ona sıkmıyor da bana sıkıyor. Görüyorsunuz değil mi oyun? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Psikopat bunlar. Orada bir şey var, onu alırım. Çok güzel. Şimdi hadi tırmanıyoruz yukarı. Ha burada. Beraber tutunduk ya lan.
Who's up there? Oh! Ah! You will perish!
Göster kendini bebeğim. Headshot. Ben vurdum. Hadi.
Yakaladım.
There. See that covered shelter?
Do you see those corruptors?
Focus, Varl.
Odaklan.
That shelter is full of blaze, a whole stockpile of it.
Yakıt var. Hepsi bir araya getirmişler.
If I set it off, the explosion will destroy those corruptors and collapse the wall too.
Eğer onu ateşleyebilirsem
A breach for the Nora to charge through. Can't hit it from here, though. We'll need to get closer.
buradan vurman lazım.
I'll get closer.
Ben yaklaşacağım.
You head back, tell Sona the plan, and lead them to that side of the ring.
I'll see it done, and when the wall collapses, I'll be first through the breach.
O yarıktan ilk geçen ben olacağım. Sanmıyorum. Kesinlikle sanmıyorum.
Now all I have to do is make it all happen.
Bunu gerçekleştirmek. Şimdi dostlarım,
If I can do this quietly, it'll be a lot easier.
ateşi almam lazım. Sinsi bir şekilde gitmem lazım. Şu alttan gitmem lazım. Şu görmesin beni. Görme, görme, görme. Görme beni. Arkana dön, arkana dön, arkana dön. Yapma, yaşatma bana bunu.
I just need to get an angle on this blaze and shoot it.
Gördüler ya, fark ettiler.
I should be able to hit the blaze from here.
Lan.
I need to set off that blaze before it's too late.
İşte bu be. Havaya uçurdum bile. Geldi bizim çocuklar. Yok.
A gift from the shadow. Child's play.
Geber onu.
Şimdi kaçmak yok oğlum.
I see him.
Kaçanı gebertirim valla. Kaçmak yok.
I got you sighted.
Evet. Yok ettik onları.
All Mother, look upon our victory. A debt of blood is paid.
Kan borcu ödendi.
Remember this day, brave Nora.
Bugün hatırlayın.
From your lips to the goddess's ears.
Savaşçı Noralar. Dokma.
Yes, remember it.
Bunu hatırlayın. İşte bu be.
Be ready to leave this place. Let your spears and arrows rest in the bodies of the fallen. They are tainted, like these ruins.
Hayatta ya ben yağmalarım. Ben yağmalarım abi. Nora'nın intikamı alındı dostlarım.
It's over. They won't be able to kill again. The killers, this corruption, they're all
You won't be coming back with
Evet.
parts of the mystery I'm chasing.
us, will you?
I don't think so.
Aynı fikirler dediğim
I'm glad you accomplished what you were looking for, Varl, but I haven't.
henüz değil.
Not yet.
Look, I know you have to go.
Bak gitmek zorunda biliyorum.
You're a seeker, after all. But if you ever pass this way again,
Ama bu tekrardan geçersen
Then what?
it'd be good to see you, that's all.
bu çocuk bana asılıyor.
I expect we'll regroup at Mother's Crown.
Bana mı sulanıyorsun lan sen?
Maybe I'll see you there.
Maybe you will.
Belki de görüşürüz. Sanmıyorum.
I'll see you then.
Evet dostlarım.
I'll be in Mother's Crown.
Yağmalama başlasın. Yağmalayalım. Ne var ne yoksa. Burayı bir yağmalayalım. Hızlı bir şekilde. Ya öldürdüklerimizi yağmalasak zaten bize yeter de.
I'll tuck that away.
Mesela burada yok mu abi şöyle güzel? Ulan hani her yerde oluyor ya. Burada yok mu? Bunu da alayım. Çanta tarzında bir şey yok herhalde ya. Tamam.
Bir de diyor ki yağmalamayın. Allah Allah. Ben yağmalarım aga. Evet şimdi.
Stocking up.
Burada bir şey kalmadı. Aa, bu, aha yer yok. Dur şimdi. F'ye bas. Şunu alayım geri. Buldum galiba. Aha orada. İşte bu abi. Kaldı mı lan bir şey? <laughs> Her şeyi topladık mı? Bu kadar mı?
Forget about traveling light.
Evet, bozulma bobini de bulduk. Bir tane de. Topla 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 topla. Ne varsın ne yoksa topla abi. Evet şimdi. Son acıma da bir veda edelim.
You're a skilled warrior, Aloy.
Yetenekli bir savaşçısın Aloy. Rost seni iyi eğitmiş.
Rost trained you well.
Did you know him?
A long time ago.
Onu tanıyor muydun? İyi adam bilecek kadar iyi.
Well enough to know he was a good man.
Aa, babacığımı tanıyor.
Then why was he cast out? What crime did he commit?
Şimdi.
I wish I could tell you.
Sana söyleyebilseydim ama sadece aşağı bu hikayeyi biliyor gibi görünüyor.
But it seems only the High Matriarchs know that story.
So I've heard.
Neyse, yoluma devam etmeliyim.
Well, I should be on my way.
Thank you, Aloy.
Peki ana tanrıça yolculuğunda kutsasın.
May All Mother bless your journeys, wherever they take you.
Her nereye götürürse götürsün. Evet dostlarım. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bayıla bayıla, gerçekten oyun harika bir şey de bayıla bayıla oynuyorum. Umarım sizler de keyifle izliyorsunuzdur. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.